Değil, emekçiyiz biz. Hırsız değil, emekçiyiz biz. Hırsız değil, emekçiyiz biz.
Karşıyaka Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde çalışıyorum. yedi yıldır bu belediyeye hizmet veriyorum. Farklı birimlerde de çalışmışlığım var. Ee, yapıldığı söylenen bir eylem sonucunda haksız yere işten çıkarıldık. doksan üç kişinin birden işten çıkarılmasının maddeleri aynı, tebligat aynı. Herkesi eylem dolayısıyla eyleme azmettirmekten ya da eyleme katılma yönünde baskı yapmaktan dolayı işten çıkardılar. Ve tazminatsız olarak işten çıkarıldık. yirmi beşe iki maddesinden işten çıkarıldık ve S G K kodlarımız, çoğumuzun S G K kodu kırk altı. Bu kırk altı kod genel bir kod ama alt başlıkları çok tatsız. İçinde hırsızlık, işverenin güvenini kötüye kullanma gibi birçok madde içeriyor. Ama hiçbir iş yeri bundan sonraki iş hayatımızda hiçbir iş yeri bu kodun altındaki maddeleri ya da bizim ne yaptığımızı, haklı ya da haksız yönde işten çıkarıldığımızı sorgulamayacak. Sonuç olarak bizi hırsızlıktan dolayı da işten çıkmış olarak yaftalayacak. Sonuç olarak biz bu kodun değiştirilmesini ve işlerimizi geri istiyoruz. otuz altı aydır biz maaşlarımızı taksit taksit alıyoruz. Yeri geldi sekiz taksite kadar çıktı bu. En az dört taksitte alıyoruz maaşlarımızı ve artık maaş gibi değil cep harçlığı şeklinde alıyoruz. Ve hepimiz aylardır, yıllardır sadece faiz ödemeye çalışıyoruz. Ülkenin durumu zaten ortada. Bunun üzerine bir de taksit taksit maaş aldığımız için sadece faize anca paralarımız yetiyor ve hatta bazen yetmiyor. Herkes borç harç içinde. Artık insanların borç alabileceği yer kalmadı. Bankalar kredi vermiyor. Tefeciye düşen insanlar var. İntiharın eşiğinde olan ve hatta Karşıyaka Belediyesi'nde son bir buçuk yılda üç intihar vakası yaşandı. Bunların hepsinde gelinen bu kötü durumun etkisi kesinlikle söz konusu. Ee, biz bu eylemi sendikayla başlandı bu eylem. İlk gün sendika öncülüğünde yapıldı. İkinci günde sendika bu eylemi durdurdu ama maaşını alamadığı için haklı, yasal olarak e, eylem hakkını kullandı işçi arkadaşlarımız ve üçüncü günün sonunda e, herhangi bir tutanak, disiplin soruşturması vesaire olmadan haksız yere bir anda işimizden edildik. Biz burada hakkımızı savunmak için ilk günden beri buradayız. Geceli gündüzlü direnişimize, sloganlarımıza, eylemimize, sesimizi duyurmaya çalışmaya devam ettik. Bizim yanımızda olmasını istiyoruz insanların. Ee, başka partilerce yönetilen belediyelerde işçiler işten çıkarıldığında Karşıyaka Belediyesi'nin e, aktif partisi hemen koştu ama bizim yanımıza maalesef gelmediler. Yalnız bırakılmış hissediyoruz her şeyden önce. Ee, biz bu belediyenin Karşıyaka'nın çocuklarıyız ve e, burada direnişimize destek istiyoruz, sesimizi duyurmak istiyoruz. Burada önümüze barikatlar çekildi. Çevik kuvvet polisleri sürekli etrafımızda. Üç gün önce aynı ofisi, aynı binayı paylaştığımız işveren verenlerimizle, arkadaşlarımızla e, bugün buraya koyulan barikatlar nedeniyle içeri giriş çıkışlarımızda sorun yaşıyoruz. E, tabiri caizse maalesef terörist muamelesi görüyoruz. Biz bu muameleyi hak etmedik.
Bu kuruma son güne kadar hizmet verdik, emek verdik, çalıştık.
Ee, bir buçuk yıldır Karşıyaka Belediyesi Kent A Ş Sosyal Tesislerinde garson olarak görev yapıyorum. Ee, o, bildiğimiz üzere otuz altı aydır maaşlarımızı biz geç alıyorduk. Parça parça taksitler halinde alıyorduk. Bir iki ay gecikmeli olarak alıyorduk. Bu otuz altı ay içerisinde sürekli düzelecek, bu toparlanacak diye arkadaşlar hep, e, özverili bir şekilde işlerine devam ettiler. Fakat artık en son olayda Haziran ayının maaşı Temmuz'un sonunda altı bin lira yattıktan sonra sendika kararıyla bir eylem kararı aldık. Sendika karar verdi. Buna eylem yapmaya karar verdik ve iş durdurma eylemi yaptık. Bütün arkadaşlarımız mesailerine geldi, parmaklarını bastı, işlerinin başındayken sadece iş durdurduk. Sendika kararıyla birlikte yaptık bunu. Üç gün bu eylemimiz devam etti. Üç günün sonunda bizden, bütün arkadaşlarımızdan tutanak istendi. Savunma verdik. Bu tutanaklardan sonra, savunmadan sonra üzerinden bir hafta geçti. Hepimiz birer telefonla iş akitlerimizin fesih kararı verildiğini duyduk, öğrendik ve gelip bizden belgelerimizi almamızı istendi. Hakkımızı aradığımız için, yani bu eylemi yaptığımız için işten atıldığımızı öğrendik. Fakat doksan üç arkadaşımız atıldı. Bu doksan üç kişinin içerisinde hiç eylemle alakası olmayan, eyleme katılmayan, yıllık izinde olan, doğum izninde olan arkadaşlarımız vardı. Raporlu olan arkadaşlarımız vardı. Yani bu eylem yapıldığı için bu insanlar atıldıysa neden bu üç yüz elli kişi eylem yaparken doksan üç kişi atıldı ve bu eylemde olmayan insanlar neden atıldı? Şimdi kod kırk altı ile işten çıkartılan arkadaşlarımız aslında bir kılıfa uydurulmaya çalışılmak sebebi. Bu kod kırk altı pandemide işte hükümetin verdiği kararla kod kırk altı getirildi. İşverene çok güzel böyle bir hak tanındı aslında. İstediği şekilde kırk altıyı ekleyip koyabiliyor. Aslında bu bir mahkeme kararıyla konulması gereken bir kırk altı. Çünkü kod kırk altı bir hırsızlık. Hırsızlığa giriyor, yüz kızartıcı suça giriyor. Bu kod kırk altı konulan insanlar tekrardan başka bir yerde, bir kurumsal firmada, bir belediyede, bir kamu hizmetinde çalışamayacaklar. Özel sektörde bile çok büyük sıkıntı yaşayacaklar bu kırk altıyla. doksan üç işçiden yarısı hiç eyleme katılmadığı halde atıldığı için bu insanlara bir kılıf uydurulmaları gerekiyordu ve kod kırk altıyı yapıştırdılar bu insanlara. Zaten sendikamız, sendika başkanımızın da zaten belediye başkanımız bir defa bizle görüşmeye karar ver, izin verdi, görüşmek istedi. Bu da bizim sendika şube başkanımızla oldu. Sendika şube başkanı da söylediği bu oldu. Kendisi de aslında bunu kabul etti. Dedi ki evet bizim de yanlışlarımız olmuş olabilir. Bu yanlışlarımızı biz arabuluculukta çözeriz isterseniz dediler. Arabuluculuğu bekliyoruz şu an. Kod kırk altı sadece bize değil kimseye bu şekilde işveren tarafından bir e, konulmaması gereken bir böyle Yapılmaması gereken çok onur kırıcı, çok aşağılayıcı bir şey. Yani mahkeme kararıyla olması gerekir böyle şeylerin ama bizim belediyemizde bunu yaşadık maalesef. Yaptığımız eylemler hukuksuz muydu? Hukuksuzluk tarafını şu şekilde vuruyor başkanımız. İşte maaş gününden itibaren yirmi günün geçmesi gerekiyormuş böyle bir iş bırakma eylemi yapmak için. Fakat biz zaten maaşlarımızı her ayın yirmisinde alıyoruz. Bir önceki ay bitiyor, bizim hak edişimiz ayın birinde doluyor. Biz yirmisinde alıyoruz zaten maaşlarımızı. Zaten o yirmi günlük süreci bu süreç içerisinde kullanmış oluyoruz. Bizim yirmi birinde bile bu hakkımız var. Biz hiçbir zaman yirmi birinde maaş almadık. Hep yirmi gün, otuz gün gecikmeli maaşlar aldık. Yani bu bir de geçmişe bakılırsa yani bu süreç otuz altı aydır devam ediyor. Hani bu müzmir sebeplerden dolayı, mücbir sebeplerden dolayı yılda bir defa yapılır, iki defa yapılır mücbir sebep varsa. Biz üç yıldır her ay bu gecikmeyi yaşıyoruz. Yani bizim yaptığımız eylem tamamen yani yasağa aykırı olmaması gerekiyor. Böyle bir yasa bence olmaz yani, bu yasa dışı olmaması gerekiyor böyle. on gün boyunca biz burada sadece işimize geri dönmek istiyorduk. Fakat şu an bu kodları kaldırması işimizi geri almamızdan daha öne geçti. Bu kodları kaldırsın, bu insanlar istediği gibi işe girebilsin, burası olmayacaksa. Ama tabii ki adamların, ben bir buçuk yıllığım ama burada yirmi yıllık arkadaşlığımız var, on beş yıllık arkadaşlığımız var. Kamuoyunda duyuluyor, haberlere yansıyor, işte yeni giren işçiler atılmış diye. Hayır, aramızda yirmi yıllıklar var, on sekiz yıllıklar var, yirmi iki yıllıklar var, emekliliği gelmiş arkadaşlar var. Yani bu insanlar başka bir yerde işe giremeyecek, evet, tazminatını alamayacak, emekliliği yandı, bütün hakları yandı. Yani bu insanlar nasıl yaşayacak, nasıl geçinecek? Tamamen vicdansızlık oluyor.
Tay Park Kafe'de çalışıyorum. Karşıyaka Belediyesi'nde. beş senedir çalışıyorum. Yaklaşık otuz altı aydır düzensiz bir maaş ödemesi var. En son eylemden dolayı çıkarıldık. Geçen aydan yatan altı bin lira artık insanların sabrını taşırdı. Çünkü ev kirası var, ödeyemediğimiz banka borcumuz var. Benim otizmli bir çocuğum var. Bakmakla yükümlü olduğum. Tek başıma bakıyorum, eşimden ayrıyım. Bunları ödeyemediğimiz için belli bir saat aralığında iş durdurma eylemini başlattık. Ondan sonra tutanaklar tutuldu, savunmalar istenildi. Sonra doksan üç arkadaşımla beraber ben de dahil olmak üzere işten, iş hakkımız feshedildi. Yani ben şu <laughs> ana kadar tesisi en son kapatan, gece gündüz çalışan bir birey olarak bu suçtan çıkarılmak ağır. Yarın öbür gün herhangi bir yerden bir iş fırsatı olduğunda değerlendiremeyeceğiz. Sonuç itibariyle hırsızlık, işverenin kötü şeyinden dolayı çıkarıldık. Ma- yani mağdur olan bizdik. <laughs> İşten çıkarılan yine biz olduk. otuz altı aydır maaşlarımız ödenmiyor, hukuksuz olmuyor da bizim iş durdurma eylemimiz hukuksuz oluyor. <laughs> Başkan herhangi bir açıklama yapmıyor bize. Meclis üyeleri falan görüştü. Onlar da pek bir şey söylemiyor. Arabuluculukta belli bir kesim belki alınabilir. Arabuluculuk sürecimiz başladı. Sonra dava süreçlerimiz olacak. Yani işe geri dönmek istiyoruz buradaki bütün arkadaşlarım da.
Bir de işin tuhaf tarafı hırsızlıktan dolayı e, iş mahkemesinde kod kırk altı bunun ismi. Yani hırsızlık, devlet malına zarar vermek, kamuya zarara uğratmak gibi suçlamadan işten atıldık. Direniyoruz, kazanacağız inşallah. Biz zaten otuz altı aydır hani dayandık. Sabır, sabır, sabır. En sonunda Mayıs maaşını e, şeyde aldık biz. Temmuz'un başında aldık. Temmuz'un yirmi altısında Haziran maaşından sadece altı milyar alabildik. Ve ondan sonra eyleme gittik. Ee, bir iki görüşmeler oluyor ki illaki olacak, devamı da gelecek. Yani şu an bir dönüş olmadı bize karşı. Olumlu veya olumsuz bir dönüş olmadı. Yani mahkeme sürecini avukatlarımızın, sendikamızın avukatına biz vekaletlerimizi verdik. Arabuluculuk süreci başlayacak. Bugün yarın başlayacak diye tahmin ediyorum. Çünkü dün tamamen bitti hepsi. Arabulucuyla devam edilecek. Yani hukuki işlemlere biz de başladık. Bizim amacımız, biz işimizi geri istiyoruz. otuz altı aydır maaş alamadığımız halde e, herhangi bir gelen müşteri hiçbir zaman ters tepki vermedik. Hizmette hiçbir zaman kusur etmedik. Sadece artık yani bıçak kemiğe dayandı derler ya, bizde kemik de kalmadı. Ben bu yaz düğün yapacaktım. Bu sıkıntılardan dolayı düğünümü yapamadım. Seneye erteledim. Bu şekilde devam ederse seneye de ben düğün yapamayacağım.
on iki yıldır Karşıyaka Belediyesi Kent A Ş'de çalışıyorum. Biz neredeyse yani Kurban Bayramı'ndan yani işten atılmamıza yakın bir elli beş gün maaşımızı alamadık. Yani altı bin lira falan para yattı işte. Sendikanın aldığı karardan dolayı işte greve kalkıştık. üç gün grev yaptık. Ondan dolayı işte bizden savunma aldılar. Ondan bir hafta sonra çıkışımızı verdiler ama yani haksızlık olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü biz onlara yani yanlış bir şey yaptığımızı düşünmüyorum. Biz hakkımızı istedik. Şu an ben bekarım ama burada bir sürü evli insanlar var. Yani tefeciye düşenler var, bankaya borcu olanlar var. Yani insanlar zor durumda, biz hakkımızı istedik. Yani haksız yere arkadaşlarımızın çoğu kırk altıncı koddan atıldı, hırsızlıktan atıldı. Ben yirmi altıdan atıldım. Bilmiyorum yani. Adalet bunlar hani normalde sorsanız bunlar sosyal belediyecilik diyor ama ben sosyal bir belediyecilik göremiyorum burada. Herkes yani haksız yere ekmeğinden ettiler. Vallahi biz hukuksuz bir eylem yapmadık. Her şey yani sendikanın almış olduğu karardan dolayı biz greve kalkıştık. Kafamıza göre de bir şey yapmadık. Sonuçta elli beş gündür altı bin lirayla bir insan nasıl geçinebilir? Geçinemez değil mi? Biz de onun için işte böyle bir kalkışma yaptık ama kafamıza göre değil. Sendikanın almış olduğu karardan dolayı. Cuma günüydü işte. Tam hazırlandık, işe gidiyoruz. Bir telefon. Çıkışımızı verdiler. Yani süreçte ondan sonra burada greve başladık. Devam ediyoruz. Bırakmayacağız bu işin peşini. Hakkımızı istiyoruz yani. Direnmeye devam.
Barış Okur ben, e, Genel İş sekiz Nolu Şube Sekreteri. E, Karşıyaka Belediyesi'nde biz de örgütlü iş yerimizde üyelerimizin olduğu bir iş yeri.
E, malum e, uzun zamandır Çiğli, İzmir'de birçok belediyede buna benzer işçi çıkışları oldu. Menemen'den, Çiğli'den, Kemalpaşa'dan en sonunda burada dokuz Ağustos'tan bu yana mesai bitiminde arkadaşlarımıza mesajdan bildirerek iş çıkışları yapıldığı söylendi. Yalnız buradaki diğer iş yerlerinden farklı olan şey, diğer yerlerde sebepsiz atım vardı. Kod üçten atmışlardı. Burada birçok arkadaşımız kod kırk altıdan atıldı. Tabii bu arkadaşların birçoğu sosyal tesislerde uzun zamandır çalışan aşçı, garson, ona benzer e, kalifiye personelden oluşan bir e, arkadaş grubu. Bu arkadaşlarımızın e, uzun zamandır geçmiş dönemlerden e, bu dönem dahil taksitli maaş almalarından kaynaklı hayatlarında çok ciddi sorunlar yaşanıyor. E, birçok arkadaşımızın ailesinde kanser hastasından tutun da özel bakıma muhtaç çocukları olan, e, kiracı olan buna benzer maaşları taksitli aldığı için de birçok arkadaşımız şu anda icralık. Ee, geçmişte de burada çok tefecilere bulaşan, intihar girişiminde bulunan ve şu anda da birçok arkadaşımız maaş gecikmesinden kaynaklı, yasanın verdiği haktan kaynaklı her gün birkaç arkadaşımız gelip e, tek taraflı sözleşmesini feshedip iş akdini sona erdirip ayrılıyor. Bununla ilgili e, biz belediye başkanına bir görüşme yaptık şube başkanımızla beraber. E, ondan sonra bir görüşmemiz olmadı. Kendilerine e, yapılan e, çıkış e, kodunun yanlış olduğunu, insanların kendi ailesine ve çevresinde e, çok kötü, zor duruma düşürdüğünü, onun dışında daha da e, kötü olan bu arkadaşlarımıza başka yerlerden teklif var. Bu yaşadığından dolayı burada çalışmayı düşünmeyen arkadaşlarımız var ama bu koddan kaynaklı gittikleri yerde de ciddi sorunlar yaşayacakları için bir taraftan da işsiz kaldılar. Çünkü kod kırk altıda hırsızlıktan e, işverenin e, niyetini kötüye kullanmak, sırlarını e, kendi çıkar amaçlı kullanmak gibi maddeler yer alıyor. Ama bu arkadaşlarımız bu suçların hiçbirini işlemediler. Kaldı ki kendilerine şunu söyledik, bizim toplu sözleşmemizde disiplin kurulu cetvelimiz var. Bu disiplin kurulu cetvelinden e, aklınıza gelecek her türlü iş yerindeki e, işçinin uymaması noktasında olan disiplin suçları yer alıyor. Toplu sözleşme olan yerlerde de böyle bir suç işlemişse eğer işçi, öncelikle disiplin kuruluna sevk edilmesi, e, savunma hakkının kullandırılması, bununla ilgili eğer suçu somut sabitse bununla kuruldan çıkış olacaksa kış, çıkış olması gerekiyor. E, bunu da uygulamadılar, direkt çıkışı verdiler. Kendilerine arkadaşlarımızın iki üç günlük eylemle ilgili bulundukları mağduriyetten kaynaklı hala şu anda alacakları paranın ödenmemesi, önümüzdeki aylar neler olacağı bilinmemesi, yani belirsizliğin getirmiş olduğu haklı bir tepkiydi bu. E, bu da anayasal bir haktır. Sonuçta işveren bununla ilgili yasal e, şirketimize zarar uğrattığı gibi sözler söylüyorlar ama kendi e, görevlerini zamanda yerine getirmeyip bu insanların alın terinin karşılığını günde ödemediklerinde bu insanların bankalara ödedikleri faiz, düştükleri icraların e, sebebi kim, bunun suçlusu kim? Yani önce kendileri e, yasal e, görevlerini zamanında yerine getirmeleri gerekiyor. Ondan sonra sorgulamaları gerekiyor. Biz bununla ilgili sendik olarak yasal mahkeme sürecimizi başlattık.
Ee, ayrıca burada da bulunduğumuz haksız durumdan dolayı hem kamuoyuna hem birçok arkadaşımız aile ve çevresinde Kod kırk altıdan işte bununla ilgili ciddi aile sorunları yaşayan arkadaşlarımız da var. Çevresinden bununla ilgili ithamla karşılaşan arkadaşlarımız da var. Yani Kod kırk altı hırsızlık e, maddesi de olduğu için e, bir şey mi yaptın gibi gerçekten çok ciddi bir travma yaşıyorlar. Biz burada e, dokuzundan beri, Ağustos dokuzundan beri eylem yapıyoruz. Her gün sabah sekiz buçuk, akşam beş buçuğa kadar buradayız. Buradan e, bizim talebimiz bir an önce batıdan geri dönülmesi, bu arkadaşlarımızın tekrar işine geri iade edilmesini istiyoruz.
Ekmek, özgürlük, iş, ekmek, özgürlük, iş, ekmek, özgürlük.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Zafer bizim olacak.